Bu adam bir polis memuru. Ortağı tarafından ihanete uğradı ve öldürüldü. Ölümünden kısa bir süre sonra gözlerini açtı. Etraf sanki durmuş gibiydi. Bir anda yavaşça gökyüzüne doğru sürüklenmeye başladı. Adam şaşkın bir şekilde etrafındaki olan biteni anlamaya çalışıyordu. Diğer ruhlarla beraber beyaz ışığa doğru sürüklendiğini fark etti. O sırada bir varlık tarafından yavaşça kendisine çekildi. Bu varlık iki dünya arasındaki görev yapan gözetmenlerden biriydi. Adamın dünyada polislik yaptığını bildiği için ona bir teklifte bulundu. Eğer iki dünya arasındaki güvenliği sağlayacak polislik görevini kabul ederse dünyada görev yapacaktı. Adam bunu duyunca hemen kabul etti. Ama bu durum o kadar da kolay değildi. Çünkü bu görev esnasında bir ortakla çalışacaktı ve ortağı teşkilattaki en sorumlu kişilerden biriydi. İkili hızlı bir tanışmanın ardından görevlendirilerek hemen dünyaya gitti. Adamın ilk işi kendi cenazesine katılmaktı. Filmin devamı bir sonraki bölümde. Bizlere abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler dileriz. Bu iki adam cehennemden kaçan ölüleri tutuklamak için görevlendirilmiş polisler. Görev sırasında ölülerin dünya üzerinde bir şey karıştırdıklarını fark ettiler. Bu insanlardan biri de adamı öldüren polis memurunun ta kendisiydi. Onu takip etmeye başladılar. İri yapılı bir adama çantayı vermiş olduğunu gördüler. Adamı hızlıca takip ederek silahla sorgu altına aldılar. Yapmış oldukları sorguyu kimsenin görmemesi için onu et dolabına soktular. Ama adam bir anda büyüyerek tamamen bir deve dönüştü. Daha sonra iri cüssesiyle kapıları kırarak adamlardan kaçmayı başardı. Polis memurları onu durdurmaya çalışsa da bunu bir türlü başaramadılar. Ama son saniyede devin elindeki çantayı almayı başardılar. Gözetmen devi kaybettikleri için çok sinirliydi. Siniri bir türlü geçmiyordu çünkü bütün dünya devi görmüştü. Daha sonra çantanın içerisindeki altını incelemeye başladı. Yapmış olduğu incelemede eski bir efsane ortaya çıktı. Altınların tamamı birleştiği zaman ölüler dünyaya geri dönebilecekti. Filmin devamı bir sonraki bölümde. Bizlere abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler dileriz. Polisler metallerin birleşip bir bombaya dönüşeceğini düşünemedi. Patlamanın ardından polisler için artık hayat neredeyse durma noktasına geldi. Ölüler bunu fırsat bilerek içeride bulunan bütün altınları alarak dünyaya döndü. Bu altın parçaları eski bir medeniyete aitti. Birleştiklerinde bir anıt ortaya çıkıyor ve iki dünya arasındaki geçidi açıyordu. İki polis memuru elinden geleni yaptı ama onları bir türlü durduramadı. Ritüelin tamamlanması için geriye sadece birazcık kan akması gerekliydi. Adam acımadan eski iş ortağının karısına bir mızrak sapladı. Onun kanıyla beraber artık kapı açılmaya hazırdı. Büyük bir gürültüyle gökyüzünde bir gedik açıldı. Ölüler dünyaya doğru sürüklenmeye başladı. Yaşlı polis memuru anıta yaklaşmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Anıtın üzerindeki kamyonu fark etti ve onu çekerek anıtın yıkılmasını sağladı. Bu sayede gökyüzündeki gedik kapandı ve ölüler tekrar kendi dünyasına sürüklendi. Filmi beğendiyseniz bizlere abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler dileriz.